AK Parti Ankara Milletvekili Sayın Orhan Yeğin'le birlikteyiz. Bugün Mamak'ta İlçe Danışma Meclisi gerçekleştirildi. Uzun bir aranın ardından tekrar ilçe danışma meclisleri başladı. Teşkilatınızla bir aradasınız. Neler hissediyorsunuz?
Ya pandemi ister istemez her açıdan e, bütün çalışmaları, ticari hayatı, siyasi çalışmaları, saha çalışmalarını, her şeyi kendi koşullarına göre biraz ertelemişti. Saha çalışmalarına çok önceden beri başladık aslında. Teşkilatımızda da sık sık toplantılarla veya farklı şekillerde bir araya geliyorduk. Danışmalar da artık bu süreçte iyice hızlanmış oldu. Bugün yani benim değerlendirmemden ziyade sizin ne gördüğünüz çok daha önemli.
Büyük bir coşku vardı bugün bizim gördüğümüz.
Çünkü ben inanılmaz bir coşku, inanılmaz bir heyecan, hem on dokuz yıldır yaptıklarını sahiplenen, milletin standardını yükseltmenin memnuniyetini yaşayan ve bundan sonraki yıllarda da o standardın yükselişini sağlamaya azmetmiş, bütün engellemelere rağmen mücadelesini ortaya koyarak milletinin menfaatleri doğrultusunda bir yol yürümeye çok kararlı, çok istekli, çok ateşli, çok heyecanlı ve inançlı bir teşkilat, bir toplantı, bir kadın kolları, bir gençlik kolları, bir ana kademe ve bir belediye meclisi, belediye teşkilatı gördüm burada.
Efendim, AK Parti olarak daima seçime hazırsınız ama bunu bir seçim startı olarak da niteleyebilir miyiz?
Yani şöyle, bunları seçim startı olarak düşünmek, seçime dönük programlar olarak düşünmek, seçim atmosferinde olmadığımız için doğru olmaz. Biz her günü az önce bahsettiğim gibi bir heyecan var. Yani on dokuz yıldır bu memleketin standardını nereden almış, nereye getirmişizin bir heyecanı, bir huzuru, bir özgüveni ve gururu var ama o kadar şey eksik bırakılmış ki bu milletten. Yıllarca o kadar şey ona çok görülmüş ki bu on dokuz yılda yaptığımız şeylerle onun bu eksikliğini tamamlayabilme şansımız olmamış. Şimdi çok daha yukarıda hizmetleri, standartları sunmak için büyük bir heyecan olarak görmek lazım bunu. Bir seçim startı görmek veyahut da seçime dönük bir çalışma olarak görmek benim bakış açımda ve şu anki realitesiyle de doğru değil.
Bugün Ankara'da bir gençlik festivali başladı. Yerel Yönetimler Başkanlığı yapıyor. Sizler de gençlik kollarından gelen bir isimsiniz. O anlamda neler söylemek istersiniz gençlere yönelik olarak?
Şöyle, çok memnuniyet verici. Ben Plan Bütçe Komisyonu'ndayım. Bugün Milli Savunma Bakanlığımızın bütçesi vardı. Önemli görüşmeler yapılıyordu. O yüzden katılamadım. Ama Türkiye'nin dört bir tarafından yerel yönetimlerin gençlere dönük yaptığı çalışmalar, farklı e, programlar, farklı aktiviteler. Bunların hepsinin Türkiye'de biliyorsunuz Millet Bahçemiz, Ankara Millet Bahçemiz yeni açıldı. Olağanüstü güzel bir özelliklere sahip, genişliğe ve büyüklüğe Türkiye'nin en büyük Millet Bahçesi'ni açtık.
Ve yerel yönetimlerimizde bu Türkiye çapında gençlere dönük yapmış olduğu çalışmaları tam benim aradığım, tam bana göre festival sloganıyla bütün Türkiye'den belediyelerimizin yaptığı gençlik faaliyetlerini tek bir merkezde hem farklı illerden gelenlerin, uygulayıcıların, faydalanıcıların görebileceği hem de başkentte, merkezde bütün gençlerimizin istifadesine sunulan bir program oldu. Ben katılamadım ama çok güzel şeyler duydum oraya gidenlerden. Büyük bir merak içerisindeyim. Hafta sonuna kadar açık, inşallah en kısa zamanda ben de gideceğim. Zor günler, pandemi etkisiyle bütün dünyada oluşan, e, talebi karşılamayan bir üretimden dolayı bir fiyat yükselmesi var. Geçen sene Ekim ayında, geçen sene Ekim ayında e, pandemi öncesinde e, kırk dolar olan petrolün varil fiyatı pandemiye girince yirmi beş dolara düşmüş, bugün seksen beş dolara gelmiş. Petrol pahalanınca, varil fiyatı pahalanınca dünyada büyük enerji tüketen firmalar ve ülkeler daha ucuz diye enerji teminini kömürden yapmak için oraya dönmüşler. Geçen sene Ekim ayında elli dolar olan ithal kömürün tonu bu sene Ekim ayında iki yüz yetmiş doları aşmış. Kuraklık olmuş, yangınlar olmuş, gıda da rekolte düşmüş. Hayatın her alanında, bütün dünyada pandemi etkisiyle, kuraklık etkisiyle fiyatlar yükselmiş. Bizim ülkemize de bunun bir yansıması var. Getirdiğimiz refahta bir parça bu zamlardan, fiyat artışlarından dolayı bir azalma olabilir ama bütün mücadelemizi ortaya koymak için gece gündüz çalışıyoruz. Madem bu fiyatları aşağı indirebilmek bütün dünyada geçerli bir durum olduğu için bizde de tek başımıza mümkün değil. O halde halkın alım gücünü yükseltecek düzenlemeleri hayata geçirmek için büyük bir istişare ve mücadele ortaya koyuyoruz. Bunların hepsinin üstesinden geleceğiz. on dokuz yılda neleri aştık, ne büyük sınavları verdik milletçe. Bu, bu darlığı da inşallah hep beraber atlatıp çok daha müreffeh bir geleceği milletimize, milletimizin gençlerine, yaşlarına, emeklilerine, asgari ücretlisine, öğretmenine, polisine, hepsine inşallah yansıtacağız. Köylüsüne, kendisine.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.